Burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteriler arasında imzalanacak olan yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Bu kanaldaki yorumlar sadece benim kişisel yorumlarımdır. Benim bu yorumlarım sizin mali durumunuz ile risk ettiğinize uygun olmayabilir. Bu nedenle kanalımda yer alan bilgi ve yorumlara dayanarak kesinlikle yatırım yapılmamalıdır. İyi akşamlar arkadaşlar. Haftanın son işlem günündeyiz. Bayram tatili 9 gün boyunca Türkiye Ramazan Bayramı tatiline çıkıyor. Ama piyasalarda, para piyasalarında da farklı gelişmeler var. Bayram sürprizi var diyebilirim. Borsa İstanbul 100 Endeksi neredeyse %5 yükseldi. Dolar kuru yatay, sakin, euro da sakin. Altının gram fiyatı ve gümüşün onsu tarafında ve gram fiyatında agresif yükselişler var. Tam zirvede tamamlıyoruz o şeyleri, trendleri. Neler olacak? Bakalım. Borsa İstanbul 100 Endeksi 9554 puan seviyesinde %4.67'lik bir değer artışı var. Endeks psikolojik direnç seviyesi 9400 puan seviyesinde kırdı. Bakın çok önemli bir şey bu. O bizim takip ettiğimiz 9400 puan direncini kırdı. Yeni bir zirve alanına girdi. 9400-9800 puan aralığı borsa yatırımcısı arkadaşlarımızın 9400-9800 puan aralığını takip etmesi önemli olacaktır. Ancak soru şu. Bakın haftalık bir kapanış yapıyoruz ve bu haftalık kapanışların en az iki kez 9400 puan seviyesinin üzerinde kapanış gerçekleştirmesi gerekiyor ki yükseliş için tekrar teyit alsın. Şimdi bugün ilk kapanış. Ancak ikinci kapanışı görmemiz için de bayramdan sonrayı beklememiz lazım. Bakalım 9400 puan seviyesinin üzerinde kapanışlar göreceğiz mi? Dolar kuru 31.94 lira seviyesinde. Bugün gün içinde yine dalgalı bir seyirde işlemler gerçekleştirdi. 31.85, 32.05 bu bant aralığı korunmaya devam ediyor. Euro dolar paritesi 1.0822. Burada da yatay baskılanan bir süreç var. Dolar endeksi bugün tekrar %4 seviyesinin üzerine yükseldiği için haliyle dolar karşısındaki varlıklarda da kar satışı gördük. Ama hangisi hariç? Altın hariç. Altının ons fiyatı 2320 dolar, %1.24'lük haftalık kapanış gerçekleştiriyor. Yani 2300 dolar psikolojik direnç seviyesiyle dikkat edin, 100-150 dolarlık bir satış bekliyorum ifadem vardı bu hafta boyunca. Bu düşüncem halen geçerli. Yükselişleri çok sağlıklı bulmuyorum. Bakalım neler olacak ama şu an itibariyle 2320 dolar seviyesinde olan bir ons altın var. Yukarıda 2350 dolar seviyesi hedeflendi. Bu yıl bekliyorduk 2350 dolar seviyesinde. Bu yıl için öngörümüz 2350 dolar seviyesiydi. Daha yılın ikinci çeyreğinin ilk haftasında bu seviyeye kadar yükselmesi bana göre oldukça sağlıksız ve düşündürücü. Tabii ki yukarı yönlü hareketler devam edecektir. Altın güvenli bir limandır.
Bu yılla alakalı sloganımız neydi? 2024 yılında altın altın çağını yaşayacak türündeydi. Evet, nitekim de öyle olduğunu bize göstermiş oluyor. Eziyor ve geçiyor, tamam, ama ons tarafı çok tehlikeli. Hiç bu tarafla ilgilenmem bugünlerde. Peki gram altın TL fiyatında ne oluyor? Yine gün içerisinde bu hafta tam 3 kez 2400 lira seviyesinin altına sarktı. Nisan ayının ilk haftasında gram altın TL fiyatı serbest piyasalarda fiziki altın tarafında 3 kez 2400 lira seviyesinin altına sarktı. Nereye kadar sarktı? 2395 lira seviyesine kadar sarktı ve bu hafta boyunca ve geçen hafta da bu yüzden uyarılarım vardı. Altın fiyatları geriledi, düştü. Ons tarafı ve gram tarafında düşüşler var. Gümüşün gram fiyatı ve ons fiyatında düşüşler var. Altın düşmedi, ihmal ettim, göremedim, geç kaldım diyenlere duyurulur diye sosyal medya hesaplarımdan bu hafta çok paylaştım. Ve yine bu hafta boyunca tüm düşüşlerin kalıcı olmayacağını, düşüşlerin alım fırsatı olarak ön plana çıktığını ifade ettim. Gram altın TL fiyatı 2425-2453 lira aralığında dalgalı bir seyir var. Bant aralıkları açık ve dalgalı bir seyir olduğu için de alım satım arasındaki makas aralıkları da açılmaya devam ediyor. Gram altın TL fiyatında yaklaşık 30 liralık bir makas aralığı var. Alım satım çünkü 9 günlük bayram tatili olduğu için kimse yüksekten almak istemiyor. Kimse de düşükten satmak istemiyor. O yüzden makas aralıkları açık ama altın fiyatlarında genel yön malum bu yılla alakalı beklentimize bir değişiklik olmadığı için, genel trend yukarı olduğu için ve yükseliş trendini beklediğimiz için herhangi bir problem yok. Biz yine 3000-3500 lira seviyelerini beklemeye devam ediyoruz ama ons altın aman dikkat diyorum. Ons altın tarafında yaşanan geri çekilmeler ve kar satışları haliyle gram altın tarafında hissedilecek ve gram altın TL fiyatında göreceğimiz aşağı yönlü hareketlerde orta ve uzun vadeli yatırımcılara bir fırsat sunacaktır. 2 hafta önce altının gram fiyatı 2548 lira seviyesindeydi. Doğru. Daha sonra ne oldu? 2400 lira seviyesinin altına kadar sarktı. Şu anda 2455 lira seviyesinde sizinle konuşurken. Bu ne demek oluyor? 2548 lira seviyesinde referans alan bir kişi gram altının normalinden yine 100 lira düşük olduğunu aslında görmüş olacak. O yüzden gram altın alınır mı sorusunun cevabını aslında fiyat size bir noktada vermiş oluyor. Gümüşün ons fiyatı 27.27 dolar seviyesinde. Amerika'daki veriden sonra hızlı bir yükseliş gördük. %1.30'luk bir yükseliş var gümüşün ons fiyatında. Yukarı yönlü hareketler devam edecektir. 104.14 dolar seviyesinde olan bir dolar endeksi var karşımızda. Gümüşün gram fiyatına malum bu hafta ve geçen hafta çok ucuz olduğunu sık sık ifade etmiştim. Şu anda gümüşün gram fiyatı 27.81 lira seviyesinde. Gümüşün ons fiyatı 27.21 dolar seviyesinde. 28-30-32 dolar ikişer dolarlık ve ikişer liralık bir yükselişten bahsetmiştim.
Bu seviyeleri koruyacağımızı ifade etmiştim. Bu beklentilerimiz de Amerika'daki açıklanan veriden sonra bir noktada desteklenmiş oluyor. Emtia fiyatları genel olarak yukarı yönlü hareketlerine devam ediyor. Bu yılla alakalı Brent petrolün varil fiyatında 90 dolar seviyesini beklediğimizi sık sık ifade etmiştim. Şu anda 91 dolar seviyesinde bizim beklentimizin bile üzerine çıkan bir petrol fiyatları var. Petrol fiyatlarının yükselmesi ne anlamına geliyor arkadaşlar? Enflasyonun, küresel enflasyonun yükselmesine neden olacak. Amerika'da, Avrupa'da, bütün ülkelerde yüksek petrol demek yüksek enflasyon demektir. Gıda fiyatlarının yükselmesi demektir ve haliyle kaçınılmayacak bir problemdir. O yüzden petrol fiyatlarını yakından takip etmeye devam ediyoruz. Bitcoin 68.236 dolar seviyesinde. Burada da 65-75 bin dolar aralığında bir fiyatlama takip ediyoruz. Belirsizlik var. Bu belirsizlikle birlikte Bitcoin tarafında yatırımcılar herhangi bir pozisyon alamıyor ama bu tarafta varlıklı olan yatırımcılar da pozisyonlarını korumaya devam ediyorlar. Düşüşler alım fırsatı mı? Evet, bu yıl böyle görünüyor ama çok da ısrarcı olmamak lazım. Piyasayla inatlaşmamak lazım. Kısa vadeli pozisyonlardan mutlaka uzak durmak gerektiğini ifade etmek isterim. Toparlamak gerekirse haftayı çok karışık bir seyirde tamamlıyoruz. Nenin ne olacağı belli değil. Bir yerde dananın kuyruğu kopacak ama bu jeopolitik gerilim midir, ekonomik kriz midir? Burada ciddi bir belirsizlik var ama %5 yükselen bir Borsa İstanbul Yüz Endeksi. Dolar TL güçlü duruşunu korumaya devam ediyor. Altın ve gümüş fiyatları Amerika'daki veriden sonra hızlı bir toparlanma isteği sürüyor. Yani burada da pozitif bir seyir hakim ama her şey zirve bir noktada. Ne var mesela? Burada en mantıklı. Yani benim elimde TL var. Ben bu fiyattan altın alır mıyım? Gram altın evet her zaman alınır ama benim gördüğüm en düşük alınabilecek bir şey varsa Euro'dur kıymetli arkadaşlar. Euro şu anda diğer enstrümanlar karşısında en ucuz kalan bir yatırım aracı veya bir para birimi olarak karşımızda durmaya devam ediyor. Euro tarafındaki varlıklarınızı değerlendirebilirsiniz. Uyarılarımı yapmak isterim. Şimdi dün akşam size bir internet sitesinin adresini verdim. fizikiteslim.kadsis.com fizikiteslim.kadsis.com. Siz bu sayfaya girin, bir inceleyin. Yarın akşam da bunu detaylı olarak açıklarım söylemim vardı. Şimdi fizikiteslim.kadsis.com adresinde nasıl bir işlem yapılıyor? Aynı adı üzerine bakın. Fiziki teslim yapılıyor. Fizikiteslim.kadsis.com. Fiziki teslim. KAD-SİS uygulamasını zaten biliyorsunuz. Bir vatandaşın sadece bankaya giderek değil, kuyumcudan bile fiziki altınlarını kendi bankadaki altın hesabına aktarılma sistemidir KAD-SİS sistemi. Bu sefer fiziki teslim ne anlama geliyor? Velev ki bir vatandaşımızın, bir yatırımcımızın bankada fiziki altın çevrilecek bir sanal altını var. Yani bu banka mevduatlarında işlem yapan arkadaşlar için daha çok ilgilendiriyor. Bankadaki altınını fiziki altına çevirecek. Çünkü bankaların alım satım makas aralığı çok yüksek ve zarar ettirici olduğu için serbest piyasalarda 10 lira, 15 lira, 20 lira, maksimum 20 lira bir makas aralığı oluştuğu için kişi diyor ki benim diyor bankada diyor altınım var diyor, bunu nasıl fizikiye çeviririm diyor. Bu sefer de bir çıkış yolu arıyor. Şimdi çıkış yolu nasıl arayacak? Örnek veriyorum, farazi konuşuyorum. Şu anda gram altın serbest piyasalarda 2430-2450 lira aralığında 20 lira makas aralığı var. Bankalara baktığınız zaman 70 lira 80 lira makas aralığı var. Sen 70-80 lira makas aralıklarında 50 lira aşağıya bozsan, fiziki tarafta da sen 250 lira zarar etmiş olacaksın toplamda. Yani 1 kilogramda 250 bin lira eder bu. Ciddi bir zarar. Ama fiziki teslim.kadsis.com adresinde İstanbul Altın Rafinesi'nin uygulaması bu. Bu sayfaya girersen ve bu sayfada abone olarak kendini oluşturursan, oranın müşterisi olarak oluşturursan, daha sonra burada kimlik tanıtma sistemi de var tabii ki güvenlik açısından. Daha sonra sen bankadaki altınını, örnek veriyorum 100 gram altının var ki bankalar kota koydu. Fiziki teslimiyete 100 gram kota koydu. İşte vakıf olsun, ziraat olsun, kamu bankaları böyle bir kota koydu. Fizikiye çevirmesinler diye, enflasyonla mücadele ediyoruz, başıma iş vermesin diye böyle kota uygulaması katılım bankaları da var. Dolayısıyla fiziki teslim.kadsis adresine giren bir vatandaş burada kendi müşteri profilini oluşturursa, abone olursa, kimlik bilgilerini girerse burada diyor ki benim örnek veriyorum Ziraat Bankası'nda 100 gram altınım var. Bu 100 gram altınımı fizikiye çevirmek için benim 25.000 TL zararım var. Bakın fizikiye çevirmek için 25.000 TL zararım var. Fiziki teslim.kadsis.com'da diyor ki bunun diyor 25.000 lira değil diyor 13.000 lira zararla ben sana fiziki olarak teslimatını yapabilirim diyor. Bu uygulamanın adı bu. Daha sonra müşteri 25.000 lira değil de 13.000 liralık zararı kabul ediyorsa oradaki işlemleri gerçekleştiriyor. Daha sonra fiziki teslimat nasıl gerçekleştiriyor? İstanbul Altın Rafinesi'nin ADN noktaları var. ADN noktaları var. KAD-SİS uygulamalarını yaptığı yerler. Bu ADN noktaları İstanbul Altın Rafinesi'nin internet sayfasına giriyorsun. Nerede ADN noktası var? Kendine kolay bir yeri belirliyorsun. Orada sana bir şifre, bir TC kimlik numarası verecekler. Diyecekler ki size telefonunuza mesaj gelecek. Fiziki 100 gram altınızı şu şubeden, şu saatte, şu zamanda çekebilirsiniz diye bir bilgi gelecek. Kişi de gidip bankadaki altınını fizikiye çevirmiş olacak. Arada bir yara var mı? Tabii ki var. Ama bankalardaki yara 25.000 lira, buradaki 13.000 lira. Yine karlı. Yani bir şekilde bu fiziki teslim.kadsis.com üzerinde sanal varlıklarını fizikiye çeviren arkadaşlar da bir noktada burada güzel bir hamle yakalamış olacaklar. Her gün yeni bir taktik öğreteceğim size. Her gün yeni bir taktik. Önümüzdeki günlerde yeni taktiklere hazır olun ve yeni bilgilerle yine tekrar karşınızda olacağım. Yarın akşam da tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Hayırlı iftarlar, hayırlı sahurlar, selamlar, sevgiler. Hoşçakalın. Hatta bugün Mevlüt Kandili, kandilinizi de kutlarım. Tekrar sağlıklı, sıhhatli bir şekilde önümüzdeki yılda da Cenab-ı Allah bizi oruç tutmayı nasip Etsin. Tekrar hayırlı kandiller diliyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.